Herkes tarafından çok tartışılan bir konu var. Kadının beyanının mahkemelerde esas alınması. Yargıtay'a göre kişilerin cezalandırılması için kadının beyanı tek başına delil olarak yeterli görünüyor. Yani başka bir delil olmasına gerek görülmüyor. Bir kesim, mağdur kadınların adalet arayışında korunması gerektiğini, bu durumun pozitif ayrımcılığın bir gerekliliği olduğunu, bu sebeple kararın doğru olduğunu beyan ediyor. Kararı eleştiren kesim ise insanların kızgınlıkları sebebiyle masum birine iftira atabileceğinden, doğal olarak bir kadının da böyle yapabileceğinden, bu sebeple başka delil olmadan tek taraflı beyanla kişilere onlarca yıl hapis cezası verilemeyeceğini beyan ediyor. Bunu söylerken de kadın şikayeti sebebiyle hakkında dava açılıp, iftira olduğu anlaşılınca beraat edenleri örnek olarak göstermektedirler. Bir yanda mağdurun sesi duyulsun diyenler, diğer yanda suçsuz insanların haksız yere hapse atılma ihtimali var diyenler. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kadının beyanı tek başına cezalandırma için yeterli olmalı mı? Yoksa adaletin sağlanması için mutlaka başka deliller de aranmalı mı? Yorumlar seni bekliyor. Unutma, müdafaa bizim, özgürlük sizin.